Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'ten herkese merhabalar, mutlu ve güzel sabahlar diliyorum efendim. Bugün yine harika iki konu ve konuğum var. İlk konuğum girişimci iş insanı Demet Özer. Önceki bölümlerden de belki kendisini hatırlıyor olabilirsiniz ama bugün yine çok önemli bir konu olan kaz tüyü ve kullanımını konuştuk. Lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın. Diğer bir konuğum ise güzellik uzmanı Nermin Aliyeva bizlerle olacak. İpek kirpik, protez tırnak, kalıcı oje uygulamalarından bahsedecek bizlere. Lütfen merak edenler takipte kalsınlar. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet başlıyor. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'in bugünkü konuğu girişimci iş insanı Demet Özer'le Skype bağlantısıyla programımıza başlıyoruz. Kendisiyle daha önceden yüz yüze bir program gerçekleştirmiştik. Şu an işlerinin yoğunluğu nedeniyle Skype üzerinden ekranlarımızda olacak. Merhaba Demet Hanım.
Merhabalar Elif Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Sizi gördük. Daha iyi olduk. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben Demet Özer, 3 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Kaz tüyünden asıl olaraktan minder, koltuk, koltukların üzerindeki sırt minderi, kırlent ve oturumları yapmaktayız.
Evet, çok güzel. Hem de girişimci hem de başarılı bir iş insanısınız. Tabii ki ilgilendiğiniz alanlardan bir tanesi de kaz tüyü. Bize kaz tüyü konusunda aydınlatır mısınız? Kaz tüyü nedir Demet Hanım?
Şöyle söyleyeyim, kaz tüyü çok doğal ve organik olan bir ham madde. Kazlardan özellikle şunu söyleyeyim, hani geçenki şeylerden de hani kazların canlı canlı yolunduğu üzerinde ciddi sorular geldi. Şöyle söyleyeyim ki kazlar canlı canlı yolunmuyor. Kesildikten sonra yolunuyor. Yolunduktan sonra ayrışıyor. Bunlar yıkanıyor ve kullanılabilir tarımsal bir ham madde haline dönüştürülüyor.
Evet, çünkü bu noktada kazların canlı canlı yolunduğu bir bazen halk arasında düşünce oluyor ama işi uzmanından dinlemek ayrı bir güzel. Yani kazlar aslında öldükten sonra tüyleri elde ediliyor diyoruz.
Evet.
Çünkü biliyoruz ki bir tane kazdan yaklaşık 100 gram kadar tüy elde ediliyor. Dolayısıyla kaz tüyünün kullanım amaçları bu noktada nedir?
Şöyle söylemek gerekirse tabii ki de kaz tüyünün farklı kullanım amaçları var. Çünkü tüylerin her biri aynı boyutta değil, aynı ölçüde değil, aynı gramda değil. Şöyle oluyor, mesela kanat tüyleri, sırt tüyleri, bunların hepsi genelde mobilyada kullanılıyor. Mobilyadaki kırlentlerde, oturumlarda, sırt minderlerinde kullanılıyor. Yastıklarda kullanılanlarsa daha çok gıdık, kafa üstündeki tüyler ve daha yumuşak olan tüyler tercih ediliyor. Yorganlarda da aynı şekilde.
Evet, yani aslında kazın hangi bölgesinden hangi tüyler elde ediliyorsa kullanım amacı ona göre değişiyor diyebiliriz.
Evet.
Bununla beraber kaz tüyü nerelerde kullanılır diye soracak olursak mobilyalarda kullanılıyor dedik, yastık yorganda kullanılıyor dedik. Daha farklı alanlarda var mı?
Elif Hanım, şöyle bir tekstilde var, hani mont olarak tercih ediliyor.
Tabii.
Montlarda, mobilyalarda ve ev tekstilinde kullanılıyor. Benim bildiğim farklı bir alanı yok.
Bu noktada kaz tüyü haricinde hangi ürünlerde kullanıma devam edilebiliyor yine?
Şöyle söyleyeyim size, son zamanlarda tabii kaz tüyüne ulaşmak biraz maliyetli. Yani kaz tüyünü ben çok isterim her evde herkes kullanabilsin ama birazcık pahalı bir ham madde. Pahalı olduğu için işçilik de oydu derken bizim ülkemizde kullanmak açıkçası birazcık daha zor oluyor. Ama bununla birlikte biz şu anda çok yaygın olarak mikrojel kullanıyoruz. Ve bu mikrojellerin içerisi aslında böyle yaptığınız zaman kaz tüyü rahatlığını veriyor. Ama tabii ki de bir kaz tüyü kadar doğal bir ürün değil. Ama bu mikrojellerle birlikte elyafın birazcık daha böyle pamuk bir hali, o bizi çok daha rahat hale getiriyor.
Evet, mikrojel de yine yastığın dolgu maddesi olarak kaz tüyüyle beraber kullanılabiliyor. Çünkü bunlar da bildiğim kadarıyla sınıf sınıf değil mi? Hani kazın sadece gıdık tüyleri ve diğer tüylerin karışımıyla elde edilen yastıklar da var. İşte mikrojel artı kaz tüyü yastıklar da var. Biraz da bu maliyetine göre farklı fiyatlarda ulaşılabilir noktada diyebiliriz.
Aynen öyle Elif Hanım.
Evet, peki kaz tüyünün neden pahalı olduğunu öğrenmek istiyoruz. Evet, az önce de dediğiniz gibi herkesin ulaşmasını isteriz ama biraz maliyetli dediniz. Bu maliyeti artıran faktörler nelerdir?
Şöyle söyleyeyim Elif Hanım, geçenki programımızdan sonra ben şunu da öğrendim. Bizim ülkemizde de artık yavaş yavaş kaz tüyü yıkama tesisleri kuruluyor.
Hı hı.
Yine kaz tüyü işi yapan bir firmanın, hani çok uzun yıllardır bu işi yapan bir firmanın ve Yozgat'taki Bozok Üniversitesi'nde bunlar için çalışmalar yapılıyor, yıkama tesisleri için. Ama şöyle bir şey, bizim ülkemizdeki toplanan kaz tüyleri maalesef ki bizim kullandığımız orantıda değil.
Ne kadar güzel.
Mesela Türkiye'de toplayın Ankara'dan Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan Urfa'ya, hani bütün Türkiye'den topladığınız tüyler 50 tondur. 50 tonun üzerinde kullandığımız için hani bu da tabii yıkanıyor, ayrışıyor. O yüzden genelde yurt dışından tercih ediliyor. Çünkü biz ülke olarak aslında kazları hepsini yetiştiriyoruz ama ülke olarak çok kaz eti tüketmiyor. Çünkü böyle kolesterol ve yağlı bir ettir. Avrupa'da çok fazla tercih ediliyor. Çok fazla tercih edildiği için kazlar orada daha rahat kesiliyor, tüyleri yolunuyor. Orada yıkanıyor, ayrışıyor. Türkiye'den de gidiyor tüyler, yıkanıp ayrışıp geri geliyor. Mesela bu tüylerin Çin malı olanları var.
Farklı farklı kaynakları da var.
Farklı farklı kaynakları da var, evet.
Ülkemizde de bu tarz uygulamaların olduğunu öğrenmek gerçekten çok güzel. Çünkü geçen programımızda bahsetmiştik. Hep yurt dışına gönderilip işte yıkanıp havalandırılıp, değil mi? Yıkanıp kurutulup ülkemize geri geliyor ve biz burada kullanıyoruz ve bu işlem biraz maliyetli olduğu için kas tüyünün maliyeti artıyor demiştik.
Evet.
Peki kas tüyü sağlıklı mı? Yani sağlığa olan faydaları neler? Ben aslında denedim, birkaç gündür kas tüyü yastıkla dediğim gibi uyanıyorum ve gerçekten boyun ağrılarım azalmış vaziyette. Çok mutluluk verici bir şey. <laughs>
Şöyle söyleyeyim Elif Hanım, öncelikle kas tüyü yastıktan bahsedersek, kas tüyü yastığın üzerine kullandığımız aslında nevresim de çok önemlidir. Yani onu tabii ki de bir de pamuk saten nevresimde ya da pamuk nevresimde kullandığınız zaman tabii ki de çok daha fazla sağlıklı olacaktır. Çünkü ter içeriye geçmeyecektir. Şöyle bir şey, kas tüyü aslında hareketli ve homojen bir ham maddedir. O kendi içerisinde hareket eder. Şöyle düşünün ki o küçük montlardan hani hep söylüyoruz ya, küçücük küçücük çıkıyor. Bu neden? Hareket ettiğinden dolayı. Çünkü çıkmasının mümkünatı yok normalde baktığınız zaman o paraşüt kumaşlarda.
Çok minik noktalardan, iğne ucu deliğinden çıkıyor neredeyse.
Evet, aynen öyle Elif Hanım. Ve şöyle bir durum var ki, şimdi kas tüyü yün gibi düşünelim. Eskiden neydi sağlıklı olanlar? Yündü. Yünleri topluyoruz, onları yıkıyoruz, didiyoruz falan. Ama şöyle bir şey, yünlerde mesela geri dönüşüm yapabiliyoruz. Biz o yün yorganı, yün yastığı açıp her 2 senede bir, 3 senede bir, hani ne kadarsa artık kullanım oranı. Sonrasında yıkayıp işte böyle tiftif, çırpıp ondan sonra tekrardan aynı etkiyi yaratabiliyoruz. Ama kas tüyünde böyle bir şey yapmamıza gerek yok.
Evet, dolayısıyla bu da aslında onun hem farklı bir materyal olduğunun göstergesi. Bir de diğer dolgu maddelerine göre daha sıcak tuttuğuna yönelik de gördüğümüz durumlar var. Mesela kışın kas tüyü bir mont giydiğimizde daha uzun süre bizi sıcak tuttuğunu ve aslında daha ince bir montla soğuk bir kışı geçirebildiğimizi görüyoruz.
Evet. Şöyle düşünün, biz Ankara'dayız Elif Hanım, biliyorsunuz bizim Ankara ayazıyla meşhurdur. Şimdi siz çok ince askılı bir şeyle kaz tüyü montu giyip terlersiniz. Ama bir elyaf montu giydiğiniz zaman yanarsınız. Aslında o ham madde sizi yakıyordur. Aslında ısıtmıyordur. Şöyle söyleyelim, ev tekstiline geldiğimiz zaman da kaz tüyü yastıkta yattığınız zaman evet yazın çok terlemezsiniz. Çünkü o terinizi emer. Kışın çok üşümezsiniz. Çünkü o yorgan sizi sıcak tutar.
Evet, böyle güzel de bir etkisi var. Bununla beraber
Bu sene kışın çok sert geçeceği söyleniyor.
evet, yaz çok sıcak geçti. Hatta şu an stüdyomuzda çok sıcak.
Kışta
<laughs> Kışı merak ediyoruz.
İnanın benim bulunduğum ortam şu an sizden çok daha sıcak.
Kışı gerçekten merak ediyoruz. Belki de bu kışı sıcacık geçirmek için kaz tüyü bir seçenek de olabilir. Peki kaz tüyü su geçirir mi sevgili Demet Hanım?
Sesinizi tam alamadım Elif Hanım.
Kaz tüyü su geçirir mi?
Şöyle kaz tüyünü hani diyoruz ya yıkamak yıkamak işte temiz topuyla yıkayalım, böyle kurutalım, şöyle kurutalım. Şimdi kaz tüyünü aynı yündeki örnek gibi yünü yıkadık, onu kuruttuk, çırptık, oldu. Kaz tüyünü içine açıp yıkayıp onu tekrar koyduğumuzda çok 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 iyi kurutulması lazım. Yoksa koku yapar. Çünkü yün gibi değildir kaz tüyü. Onun haricinde baktığımız zaman su geçirir mi kısmına geldiğimiz zaman mesela mont kısımlarında önemli olan kumaşıdır. Şimdi bizim mobilyalarda kullandığımız kaz tüylerinin kırlentleri apreli kumaşlar. Yani böyle beyaz kumaşlar üzerine apreler yapılır. Ve o da aslında tüyün çıkmasını engellemek içindir. Yani biz onun üzerine su değer ya da hani suyla o kırlenti yıkarsak zaten apresi bozulur ve içindeki tüyler böyle yapışırlar. Yani onu o kadar güzel kurutmak lazım ki yine ben diyorum ya hani kuru temizlemeye vermek belki çok daha iyidir diye. Ama şöyle de bir şey var tabii. Yani sanki ben insanları sadece kuru temizlemeye vereyim, sadece kuru temizlemede yıkansın demiş gibi de olmak istemiyorum ama kurutmak çok önemli. Yani onu sürekli böyle elinizde havalandırmanız, sürekli kurutmanız gerekiyor.
Evet. Yani kaz tüyünün temizliği konusunda ne yapabiliriz? Kuru temizleme mi bir seçenektir? Farklı yollar da var mı Demet Hanım?
İşte dediğim gibi Elif Hanım, kuru temizleme bir seçenektir. Ya da onun dış, mesela kaz tüyü yastığınızın dış kılıfını iki kılıf geçirerekten içine daha az ter geçmesini ya da nem geçmesini sağlayabilirsiniz. Ama temizleme konusuna gelince yıkadığımız zaman önemli olan o kaz tüyünü daha güzel kurutabilmek.
Evet. Peki ürünlerin gerçekten kaz tüyü olup olmadığını anlamanın pratik bir yolu var mı?
Şöyle bir yolu var Elif Hanım. Açıkçası ürünleri kaz tüyü anlamaktan ziyade kaz tüyü uçuşan bir ham maddedir. Onu açtığınız zaman o ürün uçuşuyorsa o ürün kaz tüyüdür. Ama uçuşmuyorsa bir kanat tüyü halindeyse ördek tüyü olabilir. Son zamanda çok duyuyorum tavuk tüyü, tavuk tüyü olabilir. Yani onu tamamen uçuşkanlığıyla ya da yumuşaklığıyla anlayabiliriz.
Evet, yani farklı aslında diğer kuş türlerinden de içine dolgu yapılabiliyor diyorsunuz. Aslında kaz tüyünü şöyle biliyoruz. Özgül ağırlığı çok düşük olduğu için değil mi? En hafif, en havada kalan, işte belki ürünü açıp hani montlarda belki mümkün değil ama belki yastıkta açıp bakılabilir.
Şimdi zaten o yastıklarda dokunduğunuz zaman anlayabilirsiniz Elif Hanım.
Evet. Peki kaz tüyü ürünler özellikle tekstilde ütülenmeye müsait mi Demet Hanım?
Şöyle söyleyeyim, hani gerçekten yani tekstilde mesela neyi ütüleriz, nevresim ütüleriz. Yani bilmiyorum siz yastık biliyor musunuz Elif Hanım ama yani sıcak kaz tüyüne bir etki etmez ama neden yani bir kırlenti kumaş ütülenmez?
Evet. Ya var böyle bazen ev hanımları veya titizlik hastası kişiler.
Ama benim annem de etrafında gördüğüm çok insanları var böyle çok temizlik yapan, hatta Tuna teyze hani sürekli temizlik yapan bir insan.
Evet.
Ama ben onu da görmediğim için inanın bilmiyorum yani böyle bir kırlent falan ütülediğini.
Evet.
Ama ütüleyenler de varsa hani böyle herhangi bir ütülenmez gibi bir ibade yok. Ama illa ki o dediğim gibi aprenin kumaşı zarar görür ve dışarıya daha fazla tüy çıkar.
Evet, bu da bir ihtimaldir. Peki kaz tüyü ürünlerin tenis topuyla yıkanması gibi bir yöntem var. Acaba bunun amacı nedir? Neden yapılır?
Onu da şöyle söyleyeyim size. Hani kaz tüyü dedim ya, yıkandığı zaman topaklanır diye. Şimdi tenis topunun içine koyduğunuz zaman tenis topu hani hareket ediyor ya. Ettikçe o yıkanan şeyin de içinde döndüğünü düşünüyorlar. Ama ben açıkçası bunun da çok %100 sonuç verdiğini düşünmüyorum. Yine amaç tamamen kurutmakta. Çünkü kaz tüyü yıkandığında topaklanabilir ama kuruduğunda tekrar ayrışır zaten. Önemli olan onu çok güzel kurutabilmek Elif Hanım.
Evet, burada anlattıklarınızdan en çok anladığımız ve dikkat etmemiz gereken unsurun kaz tüyü ürünler temizlendikten veyahut yıkandıktan sonra çok iyi böyle belki ilmek ilmek kurtulması gerektiği.
Evet.
Bununla beraber tabii ki bir kadın girişimci olarak sizin hikayenizi de tekrar dinlemek isteriz. Zira programımızı, önceki programımızı kaçıran veya izleyemeyen izleyenlerimiz için girişimcilik hikayeniz nasıl başladı? Bir güzel başarı öyküsü dinlemek istiyoruz sizden.
Şöyle söyleyeyim, ben 3 yıldır yaklaşık bu sektörün içerisindeyim. Ondan önce ben kurumda çalışıyordum.
Hı hı.
Yani bildiğimiz 8-5 memur. Çok yani işten istifa edip bir fabrikada dış ticaret olarak çalışmaya başladım. O fabrikada bir baktım, hani tekstil fabrikasıydı. Nevresimden, yastıktan, yorgandan her şey üretilen bir fabrika. Sonra bir baktım ben tüydü, elyaftı, bu işi sevmeye başladım. Bu işi sevmekle birlikte tabii ki de öncelikle bu işi öğrendim. Tüy nedir, elyaf nedir, o nedir? Yani bir de cesaret ettim diyelim. Belki bir anlık bir cesaretle
Evet.
böyle bir işe başladım en son. 3 yıldır da bu sektörün içerisindeyim.
Peki hangi zorluklarla karşılaştınız ve Türkiye'de kadın girişimcilere neler tavsiye edersiniz?
Ya ben bir kadın olarak ilk başta sanayi bölgesinde o kadar çok erkeğin içerisinde olmak tabii ki de getirdiği güzellikler kadar zorlukları da var. Bir de biliyorsunuz hani sadece sanayi bölgesi değil, ülkede kadın olmak çok zor zaten. Kadın olarak bir şeyler yapmak, kadın olarak ayakta durmak gerçekten çok zor. Çok zorlandığım zamanlar da oldu. Ama şu an kendimi kabullendirebildiğimi ve şu an onun keyfini yaşadığımı da biliyorum. Kadın girişimcilere söylemek istediğim, ne iş yapmak istiyorlarsa gerçekten canı gönülden isteyerek, cesaret ederek, inanarak kendilerine. Ama tabii bu inanmak biraz da Elif Hanım şeyle olmuyor. Hadi oturdum inandım ben hani bu işi yapacağım, şunu yapacağım demekle de olmuyor. Hani her zaman söylüyorum ben, Allah parayı istediğine, ilmi bilgi isteyene verirmiş. Sen parayı vermedi Allah bana de, ilim bilim de yok de ama işte gelecek bana yapacağım demekle de değil. Önce ilim bilim, önce istemek, çalışmak, gayret etmek, biraz da cesaret etmek bence.
Evet, tabii ki burada yeter ki isteyelim, yeter ki çaba gösterelim. Daha önceki programımızda şundan bahsetmiştiniz, hani işi hiç bilmeden girdiğinizi ve sonrasında kendinizi geliştirerek bu alanda gerekli araştırmaları, ziyaretleri ve tabii ki öğretileri kazanarak bazı şeyleri geliştirdiğinizi söylediniz.
Evet.
Belki de insanların yapması gereken şey hani ay ben bunu bilmiyorum, öğrenemem veya işte yapamam demekten ziyade yapabilirim, başarabilirim, ben bu işin üstesinden gelirim diyebilmek önemli.
Yapamam demek değil.
Zaten böyle deyince de birçok insan aslında hiç hayal bile edemeyeceği noktalarda kendini bulabiliyor, öyle değil mi?
Gerçekten öyle yapalım. Ve ben her zaman şuna inanıyorum. Bir şey başardıkça insanın daha çok şey başarısı geliyor. Hani amaç burada tabii ki de yani her bir insan hayatını idame ettirmesi için belli paralara, belli bir standarda ihtiyacımız var belki ama ben her zaman bu standartı insanların kendilerinin O standarda getirdiğini düşünüyorum. Şimdi bir bakıyoruz mesela günümüzde çalışmak insanlar için zor geliyor. Ben işte üniversite mezunuyum, masa başında iş yaparım. Benim kriterlerim bu, benim şartlarım bu, benim imkanlarım bu. Bence birazcık imkanları zorlamak, şartları zorlamak, insanların elindeki diplomalarıyla değil, yapabilecekleri kabiliyetleriyle birazcık da hareket etmeleri gerekiyor.
Aslında insanların zaman içindeki değişimlere ayak uydurabilecek bir şekilde kendilerini hazırlamaları en önemli unsurlardan biri olabilir diyebiliriz.
Gerçekten.
Zira 18 yaşına giriyoruz üniversite sınavına ve belki bölüme okumaya başladıktan sonra bu bölümün bize uygun olmayacağını düşünsek de bu işe devam ediyoruz ve sonrasındaki bir mesleği yerine getirmeye çalışıyoruz okuduğumuz bölümle ilgili. Ama o kadar çok
Çünkü amacımız sadece üniversite okumak oluyor o zaman.
kesinlikle öyle ve bu şekilde de evet üniversite okuduk, üniversite mezunu olduk ama bulunduğumuz mesleğin hakkını yerine getiremiyorsak, hakkıyla o işi yapamıyorsak da başka işlere de açık hale gelmemiz gerekiyor. Benim bu noktada dikkatimi sizin süreciniz çok çekiyor. Çünkü ilk başta anlatmıştınız, hani çok farklı bir meslek grubundan bu işe yöneldiniz. İsteseniz hiç umrunuzda bile olmayabilirdi, öyle değil mi? Bir kenara bırakıp başka şeylerle belki veya eski işinizle devam edebilirdiniz. Ama işte o öğrenme aşkı, azmi, yani bence kadınlarımıza, hatta insanımıza bunu aşılamak en önemli şeylerden biri diye düşünüyorum.
Tabii ki de. Evet. Bir de ya bence bir kadın istediği zaman başaramayacağı hiçbir şey yoktur.
Katılıyorum sizlere. Bu noktada tabii kadın çalışanları da istihdam ettiğinizi de biliyoruz. Hani üretim alanlarında, işte dikiş alanlarında, öyle değil mi? Yaklaşık kaç kadını istihdam ettiniz?
Ya şöyle sayı adetleri bizde genelde sürekli değişiyor. Biz halk eğitim merkezleriyle, Mor Çatı sığınma evleriyle, oradaki dikiş atölyeleri var orada. Devletin başlarında hoca olduğu bir atölye. Biz dikişlerimizi orada yaptırıyoruz. Ya da değişik illerde, hani şu an tek tek isim vermeyeyim, değişik illerde böyle mağdur kadınlara yönelik bu kadın dernekleri olsun, devletin Aile Sosyal Çalışma Bakanlığı ile olsun birlikte yürütmüş olduğumuz projelerde orada dikiş atölyelerimiz var. Başlarında devletin hocaları. Orada dikişlerimiz dikiliyor. Biz kendi iç bünyemizde dolumlarımızı yapıyoruz ve müşteriye gönderiyoruz Elif Hanım.
Evet, gerçekten de insan hayatına dokunmak, hele ki bir kadın hayatına dokunmak çok başka bir şey. O yüzden hangi işi yaparsak yapalım en iyisi olmaya ve en iyisini yapmaya çalışalım diyoruz.
Gerçekten farklı.
Peki son olarak programımızın, daha doğrusu sohbetimizin sonlarına yaklaşırken sevgili Demet Hanım, izleyenlerimize bu konuyla ilgili önerileriniz neler olur? Kaz tüyü kullanırken veya tekstil ürünleri seçerken şuna da dikkat edin veya işte şu özellikleri mutlaka göz önünde bulundurun dediğiniz şeyler var mı?
Şöyle söyleyeyim Esma Hanım, dediğim gibi tabii ki de kaz tüyü her ailenin, herkesin alıp kullanabileceği bir ürün değil ki keşke olsa. Ama şöyle bir şey var, evet bir kaz tüyü alacaksanız kaz tüyünün kullanım, o üstünde yazan o kullanım etiketleri vardır. İşte onu her gün havalandırmak gerekir. Her gün dediğimde 2-3 günde bir, mesela siz aldığınız yastığı bugün yattınız, çok güzel. Ama siz onu hiç böyle düzeltmezseniz yastığı, her gün bastır, her gün bastır, her gün bastır. Aa bu içine çöktü diyemez. Zaten kaz tüyü yumuşak bir ham maddedir. Yattığımız zaman zaten o yumuşaklığı ister bizden. Ama bunun yanında dediğim gibi son zamanlarda bizim en çok kullandığımız ürünlerden bir tanesi de mikrojel. Mikrojele ulaşmak çok daha güzel. O da bakın çok konforlu. O da gayet sağlıklı bir ürün. Dediğim gibi mikrojel yastıkları deneyebilirler.
Evet Demet Hanım, keyifli sohbetiniz ve katılımınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek üzere. Ankara'ya selam olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun Elif Hanım. Hoşçakalın.
Evet efendim, Skype bağlantımızı girişimci iş insanı Demet Özer'le gerçekleştirdikten hemen sonra sıradaki konuğum güzellik uzmanı Nermin Aliyeva ile programımıza devam ediyoruz.